İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Ben de %100 listesi tarafındayım.
Bir de biraz medya okuması yapınca Jhon Arias'a geri dönebilirmiş gibi geliyor bana Galatasaray.
Evet.
Yani bir şey duyduğumdan değil, sadece haberleri okudum. Şimdi Brezilya Ligi'ndeki transferler muhtemelen işte olmuyor Arias'la ilgili olarak.
Evet, Arias Brezilya'da kalacak deniyordu.
Premier Lig de olmuyor gibi.
Hala hiç olmadı o iş.
Evet. Sonra Premier Lig'de de bir şey çıkmadı. Jhon Arias'a okuduğum bir haber. Fluminense'nin istediği en yüksek o beklenen bonservisi kaç paraysa artık 15 mi 20 mi bilmiyorum. Zenit vermiş sadece.
Hadi buyurun.
Zenit veriyor zaten o paraları. Zaten bize Wendel'i de o yüzden satmadılar. Adamların parası var ama alamıyorlar. Alamayınca da satamıyorlar da.
Alamıyorlar savaş.
Bunlar da işte Arias, Marias hiç çıkmayanlara Güney Amerikalılara gidelim en iyilerini alalım diye düşünüyorlar. Arias da Zenit'e gitmek istemiyor. Bence Arias Galatasaray'a gelmek istiyor abi.
Arias kısa gelmek istiyor, doğru.
Çünkü şöyle, Galatasaray en ideal profil oluyor bu tip adamlar için. O da şundan, Zenit daha çok veriyordur. Atıyorum Zenit yıllık 5 milyon veriyordur Arias'a. Galatasaray'da 4 milyon veriyordur abi. 3,5 veriyordur neyse. Arias diyor ki ya 5 alacağım hadi 4 alırım ama Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynarım. Avrupa Ligi'nde oynarım. Seneye bu takım işte 6 puan 8 puan farklı neyse lider.
Tabii.
Ben bunlara giderim, şampiyon oluruz zaten. Oradan da seneye Şampiyonlar Ligi oynarım diyor. Herif gelmiş zaten 27-28 yaşında. Zenit'e gitse bitti, futbol kariyeri bitti adamın. 1 milyon fazla alacağım diye kariyerini bitirmez.
Anam baban unutuyor seni Zenit'e gittiğinde ya.
He. Tabii canım. <laughs> Yani şimdi Premier Lig'de de öyle bir para alamazsın abi. Adam sana 4'ü verse bile yarısı vergi, 2 kalır eline. Bir yandan Galatasaray'dan 4 almak var. Brezilya'da da şeyde de Kolombiya zaten fakir ülkelerden çıkmış bu adamlar. O kadar bir parayı, gene parayı çok önemsiyorlar yani.
Evet.
O yüzden Davinson kardeşi de burada, arkadaşı da burada, kaptanı. Bence Arias Galatasaray'ı istiyor. Galatasaray da bu Mikautadze'leri falan alamadı.
Okan Hoca da Arias'ı istiyor.
Alamayınca da bildiği adam Arias. Okan Hoca da istiyor falan dediğin gibi. Mikautadze'ler falan olmayınca bence bu işin sonu Arias'a doğru gidiyor.
Ben tahminimi söyleyeyim mi ya?
Abi muhteşem bir futbolcu bu arada ya. Ben yani çok ideal bir profil.
Bence de. Bence de.
Tahmin de söyle.
Niye beğenilmediğini de anlamadım.
Tahminim şu. Galatasaray'ın bence bütün bu oyuncular hepsi için belirlediği belli başlı bonservis bedelleri var.
Evet.
Mesela Amin Guri'ye bakıyor abi, diyor ki 13 artı 3 mesela. Sallıyorum şu anda.
Sen bu kadar eder misin diyor.
Tamam, şimdi bu kadar diyor, tamam mı?
<laughs>
Demiyordur inşallah.
Ondan sonra bakıyor işte Arias 10, 10, 10 diyor mesela. Sallıyorum şu an rakamları. İşte Mikautadze'ye bakıyor 20 artı 2 diyor falan, tamam mı? Şimdi bu rakamlara kim düşerse şu anda bence Galatasaray onu alacak.
Hepsine teklif yapıyor bence bu arada.
Evet, hepsine teklif yapıyor. Kim bu rakamlara düşerse ve tabii maaş konusunda da işte Mikautadze ile maaş falan da var.
Onu alacak bence. Yani öyle net şunu alıyorum hadi diye atıldığı bir durum bence şu an yok.
Evet.
Ben mesela
Bu arada bir şey söyleyeyim. Eğer Arias olursa benim en içime sinen oyuncu bu arada Arias. Bütün ismi çıkanlarda benim Mikautadze'de de soru işaretim var. Lyon'daki o oyuncuları niye kesemiyor üzerinden?
Guri'de de var. Guri'de de var bende.
Aminguri'de bayağı fazla var.
Evet.
Evet. Arias'ta da benim başka bir problemim var.
Mikautadze var. Vahide de var. İsmi çıkanlardan geçiyorum. Elevai'de de var. Ama en benim içime sinen, soru işaretimin en az olduğu oyuncu Arias abi.
Benim var.
Kendini kanıtlamıştı.
Söyleyeceğim.
Nedir?
Santrafor oynayamaması.
Heh, oraya geliyorum tam. Çok güzel yere geldik. Eğer Arias gelirse Ahmed Kutucu şartın da ötesinde.
Şart.
Ben zaten şart görüyorum.
Kesin.
Artık böyle bayrak sallanmalı Ahmed Kutucu diye.
Ben Batshuayi ile güvenerek hareket etmek istemiyorum abi.
<clears throat> Aynen öyle.
Ben orada Barış Alper'e güveniyorum. Batshuayi'ye güvenmiyorum. Osimhen'e bir şey olursa Trabzonspor maçında ona kanaatimi getirdim ben. Barış Alper oynar abi en önde. Barış'tan santrforluk beklemiyorsun Montella'nın şeyi gibi, düzeni gibi. En öne şeyi atıyorsun Barış Alper'i, Osimhen'e bir şey oldu senaryoda. Alamadın diyelim. Sadece Arias aldın. Arkaya da Arias, Mertens falan koyuyorsun. Barış'a gol bekleme. Dağıtacak. Arkadan Mertens. Bir de bence Mertens'in en rahat bayrağı devredeceği adam Jhon Arias.
Net.
Yani tam işte benzer stil, onun gibi bir olgunluğu var. Şimdi mesela Mertens bayrağı devredecek, Mikautadze diyoruz. Mikautadze daha kendini o üst düzeyde kanıtlamamış ki. Daha 11 oyuncusu doğru düzgün olamamış Lyon'da. Neyi devrediyor? Mertens şu anda bir liderlik devrediyor.
Abi Lyon'da her maça 75.
Kaptanlık devrediyor.
dakikada giren bir adam için 25 milyon eurolar falan bana çok fazla geliyor ya.
Aynen. Ya bak aynı Kerem Aktürkoğlu gibi olma potansiyeli var. Kerem Aktürkoğlu da büyük potansiyel ama daha lider mider değil.
Değil.
Liderin L'si bile değil daha çocuk.
Evet.
Daha 23-24 yaşında.
Bir de ben bir...
Mikautadze de öyle, Kerem de öyle.
Evet.
Neyi devrediyorsun? Ama Jhon Arias 27 yaşında Copa Amerika'da final oynamış adam.
Şu şey
Senelerdir o Fluminense Libertadores saldırmış adam.
Libertadores saldırmış ya.
Şampiyonluklar yaşamış. İşte Kolombiya'da da şeyde de orada da Brezilya'da da taraftar ateşi var. O yüzden o büyük takım refleksini biliyor. O yüzden Jhon Arias'a Mertens'in devretmesi daha müsait. Mikautadze alamayacak belki o şeyi, bandı. Yani o liderliği ve hücum beyni olmayı. Kerem Aktürkoğlu ne kadar bocaladı geçen sene.
Evet.
Yani o yüzden riskli. Guri için de riskli ama Arias için o olgunluk var bence.
Şunu da ekleyeyim. Bence bu konuda yani Arias'ta şunu söyleyerek geçtim burayı. Barış Alper konusu haklı olabilirsin. Ahmed Kutucu gelirse bayağı bir toparlarsın.
Evet, Tucu'da
Ama ben Mikautadze'nin Mertens'in veya Yunus'un ikamesi olduğunu düşünmüyorum. İkinci santrafor abi. Yani ikinci bir santraforu. Ya Osimhen'le yan yana önde ikiliden biri olur. Ama Yunus'un ve Mertens'in verdiklerini verme ihtimali bence yok. Yani öyle bir 10 numaralık falan ben Mikautadze'den mümkün değil alamayacağımızı düşünüyorum.
Öyle bir daralan becerisi de yok bu arada.
Öyle bir şey yok abi.
Arias'tan alabileceğin o şeyi alamazsın ondan.
Zaten bak Hatayspor maçı da gösterdi ki tabii ki Avrupa Ligi'ni Galatasaray hedef koymalı. Oraya yönelik oyuncu almalı. Ama Galatasaray'ın alacağı oyuncunun dar alanda da üretebiliyor olması lazım.
Evet.
Benim çok eleştirildim ama Dybala'yı isteme sebebim de oydu zaten. Dybala olsaydı Hatayspor maçını kazandırırdı sana mesela. Belki Avrupa'da sana fiziksel zafiyet yaratıp başka maçı kaybettirirdi. Ama şeyi kazandırırdı. Hatayspor maçını kazandırırdı sana. Şimdi Arias da dar alanda çok etkili. Benim Arias'ı en büyük isteme sebebim o.
Evet.
Çok rahat adam geçiyor. Adam kaçırıyor araya. Yani bunları da yapabiliyor olması lazım Galatasaray. Şimdi Vahide de, Aminguri'de de bunlar mesela çok iyi Avrupa maçları oynarlar. Gene Tottenham'la oynadığında bunlar maça damga vururlar. Ama yine Hatay deplasmanında ya da işte atıyorum başka bir deplasmanda ligde zorlanabilirsin altılı savunmayı gördüğünde karşında.
Abi bir de karakter satın alacaksın ya. Bu çok önemli.
Evet.
Bak Gabriel Sara'nın en önemli olayı karakter ya.
Karakter.
Doğru.
Ve ben Sara ayrıldıktan sonra anladım. Yani biz Osimhen diyorduk, Davinson diyorduk. Bence takımın en önemli oyuncusu Sara ya. Çünkü merkezde oynuyor. 8 numarada oynuyor.
Evet.
8 numaranı düşünce gücü yok. Ama yani oyun gücün gidiyor. Şimdi bunun en önemli olayı karakter. İstikrarlı bir oyuncu. Jhon Arias da müthiş bir karakter abi. Adam sakatlanmıyor. İşte 6000 dakika mı o ne oynuyor? Bütün dünya genelinde rekor. İkinci sırada olmuş adam. En çok süre alan futbolcu şeyini. Bu kadar oynayabilmek için o profesyonelliğe ve karaktere sahip olman lazım.
Tabii.
Karakter satın alıyorsun. Çok değerli. Vahiy mahi ne olduğu belli değil tipler ya.
Doğru.
Aminguri nasıl 28'den 15'e düştü mesela abi?
Aynen.
Hani aynen garip
Sorarım ben bunu yani.
Vahiy de öyle.
garip tipler yani. Tamam çok yetenekli olabilirler ama yani yetenek seni kurtarmayabilir. Burada karakter var.
Ve sen bunu Zaniolo'da yaşadın.
Evet.
Aynen öyle. Zaniolo da o garip karakterlerden bir
Bu açıdan da
Evet.
tanesiydi.
söylediğinize katılıyorum abi.
Bir de bir aydır
Arias mantıklı yani.
Arias en garanti geliyor bana.
Arias'a bir de baktım. Şimdi bunlar en son Aralık sonunda o City'lerle falan şey oynadılar ya. Uluslararası şampiyona.
Kıtalar arası Dünya Kupası mı ne?
Kıtalara. En son onu da oynattılar.
Kulüpler Dünya Kupası.
En son onda da oynattılar babayı. Şimdi Ocak ayında Brezilya Ligi'nde şey başlıyor. Böyle yerel bir ligleri var onların. İkinci bir lig başlıyor.
Hı.
Ocağın sonunda. Orada genelde potansiyel gençler oynuyor.
Eğlensinler diye yalandan.
Babalar oynamıyor. 3 maç oynandı işte. 3 maçta da oynatmamışlar Arias'ı. Arias bir aydır dinleniyor.
Zahmet olmuş.
En azından o yani 6000 dakika oynadı ama bir aydır dinleniyor yani.
İyi.
Geberik gelme ihtimali var diye konuşuyor, düşünüyorduk yani.
Evet.
Bir handikapı öyle bir ihtimal olabilir.
Evet.
Adamı öldürüp de alma durumu. Yani bir aydır dinleniyor en azından. Yeni sezon için. Orada da daha böyle bir dinlenmiş bir Arias olabilir.
Abi ben Arias artı Ahmet Kutucu'nun Galatasaray'ın ofansif anlamda sakatlıklar haricinde birçok sorununu
Çok verimli.
Çok rahatlatır.
çözeceğini
Evet.
Bir de
düşünüyorum.
Bence de.
Arias'a Mikautadze'ye vereceğin gibi 20 küsür vermeyeceksin. Büyük ihtimal vermeyeceksin yani.
15 falan vereceksin.
13
Yani sonraki
Bu arada şey.
vereceksin.
bonservisi olmayacak.
Evet.
Mikautadze gibi işte ama onların da olacağının garantisi değil ki işte.
Evet. Ahmet'in olabilir.
Zaniolo'da gördük bunu. Ahmet'in olabilir.
Ahmet genç daha.
Abi bak Ahmet Kutucu'yu 7'ye alsan, 13'e şeyi alsan,
Ahmet Genç.
Tabii.
Arias'ı Zaten 20 ediyor.
Doğru. Doğru.
Mikautadze ile aynı fiyatta sen iki tane
Bir de bu
Vallahi daha.
adam alıyorsun abi.
Evet.
Arias 33 yaşına kadar falan rahat oynar mesela.
Oynar abi. Büyük karakter adam çünkü.
5 sezonunu senin götürür.
Aynen.
Evet.
Aynen. Yani öyle hemen düşme ihtimalini beklemediğim bir oyuncu, karakterli bir oyuncu olduğun için dediğin gibi 27 yaş o kadar takılmam.
Evet.
Hepsini de satmak için almayacaksın abi.
Almayacaksın. Biraz oynatmak için satacaksın.
Yani oynasın zaten 37'ye kadar oynayan Mertens'in rolünü alıyor. Biraz da tecrübeli oyuncu olması lazım.
Kutucu artı Arias
Arias'a hepimiz ikna olduk.
Aynen.
en iyi
Bak
Bence de.
formül.
Bence de.
Kutucusuz Arias'a ikna olmamıştım ama Kutuculu çok ikna oldum abi.
Aynen. 20 milyon veriyorsun bunun ikisinin paketine.
22-23 ne olursa artık 5, 8, 23 falan.
Bir tane Mikautadze almaktan iyi olabilir gerçekten.
Evet.
Kesin.
%100 katılıyorum.
Kesinlikle doğru.
Bir tane de yerli oyuncu katmış
Orada benim de içime
Evet.
oluyorsun havuzuna.
sindi.
Evet.
Yunus ve Barış'a geçmiş olsun.
Mutluluğun formülü çok açık. Bir Arias, bir Kutucu, bir de çocuk.
Kanat beke geri dön. <laughs> Yunus ve Barış'ın kanat beke geri dönüş formülü bu aynı zamanda. Abi çok zor Galatasaray'da oynamak. Galatasaray çok güçlü takım.
Vallahi ben onların kanat bek oynadığını düşünmüyorum oynadıklarında da. Kanat oyuncusu olarak oynuyorlar. Bunu bu kadar dillendirip onun oyuncuları da baskı altına alınmamalı. Yani kendileri de o şeye girmemeli. Biz artık defansta oynuyoruz psikolojisine girmemeli. Oynamıyorsunuz çünkü defansta yani.
Evet.
Gayet açık oynuyorsunuz. Galatasaray sadece 3 tane stoper tutuyor orada.
Ya gerçi normalde bir şey. Şu anda sadece 3 tane kanadı var Galatasaray'ın. Yunus, Barış, Şalay.
Evet.
Dördüncü var mı?
Yok.
Yok.
Yok herhalde değil mi?
Yok.
Yani iki tane daha gelmesi kadar doğal bir şey yok yani.
Evet. Onu demek istedim ya işte.
Yani ya bir de Mertens'in de alternatifi yok.
Evet.
Yani 4 kişiler bunlar.
Arias da Kutucu da orada.
3'ü oynuyor sol açık şey.
Bir de üstüne yedek santraforundan oyun anlamında hiç verim alamıyorsun.
Aynen.
Evet.
Kutucu artı Arias, Kutucu forvette oynayabildiği için çok mantıklı oldu gerçekten.
Evet.
Evet.
Hem kanadın rotasyonu zenginleşiyor hem forvet.
Sonunda Kutucu konusunda anlaştık.
Biz olayı çözdük ya.
Anlaştık.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Evet.
Anlaştık aynen.
Kutucu konusunda sonunda anlaştık.
Kutucu da şu anda tamam. Şu anda okeyim yani.
Ya her türlü varyasyonu yapabileceğin çiftli oyna, tekli oyna
Evet.
Aynen.
arkasını, bir sürü kanat alternatif falan herkesin her yerde oynayabildiği müthiş bir formül oluyor.
Aynen.
Kutucu artı Arias mutluluğun formülü Galatasaray için.
Kesin.
Kesinlikle.
O zaman ağzınıza sağlık diyorum.
Senin de ağzına sağlık.
Başka transferle ilgili ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Yok.
Yok.
Bu haftalık burası Sami Yen'in sonuna geldik. Yarın Dinamo Kiev maçı önünde Vole'de, maç sonunda Vole ve Sports ekranlarında aynı zamanda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.